Selam, Feyza ben. YKS 2024'te 408 sıralama yaptım TM'de ve mezun bir öğrenciydim. YKS 2023'te sayısalda 60.000 sıralama yaptım. Sayısaldan girmiştim. TM sıralamamı bilmiyorum, hatırlamıyorum yani. <laughs> Diğer sıralamalarımı da hatırlamıyorum. Sadece TYT'nin 30.000, 28.000 civarı bir şey geldiğini hatırlıyorum. YKS 2023'te bu kadar. YKS 2024'te de sayısal sıralamam aynı geldi. TM sıralamam da 408 geldi ve TM'den hazırlanmıştım. Bu videoda birazcık mezuna kalmalı mısınız? Kalacaksanız da nereye dikkat etmelisiniz? Nasıl ilerleyeceksiniz? Bununla ilgili konuşacağım. İki parta bölerim. Saniye koyarım aşağıya. Mezuna kesin kalmaya karar verenler direkt ne yapmalısınız kısmına geçebilirler. Önce kalıp kalmayacağınıza nasıl karar vereceksiniz buna bakalım. Şimdi öncelikle çok güzel bir hedefiniz vardır ve ilk yılınızdır. İlk mezun, hani 12. sınıftan girmiş, 12. sınıfta girmişsinizdir. Bir kere mezuna kalabilirim ya düşünceniz vardır. Ve gerçekten o hedefe kitleneceksinizdir. Çok istiyorsunuzdur. Kalırsınız. Biter. Bana da diğer insanlara da söz düşmez. Mezuna kalır mıyım, kalmalı mıyım, kalmamalı mıyım arasında olanlar. Bence kalmayın. <laughs> Ama yani kalıp da gerçekten çok büyük başarılar elde edenler de var tabii ki de. Öncelikle psikolojiniz buna hazır mı? Yani neredeyse 2 yıl, hani 11. sınıfta bunu dahil edebiliriz bence. Ya da 1,5 yıl, hadi belki de 1 yıl. Çok çalıştınız yani. Ha diyor sanki ben hiç çalışmadım, bu sene çalışırım, giderim. O zaman da gerçekten çalışabilecek misin? Senin gibi mezuna kalanlar 2 yıldır çalışıyorlar. İyi kötü nasıl çalışmaları gerektiğini öğrendiler. Belirli bir temelleri var. Yapabilecek misin? Daha iyi yapabilecek misin? Yani yapabilmek ya da yapamamak değil mesele. Bu yıldan daha iyi yapabilecek misin ve bu yıl gidebileceğin yerlerden daha iyi yerlere gidebilecek misin? Ailen destek verecek mi? Yani benimkiler mesela çok geriyorlardı beni. Bütün arkadaşların üniversiteye gidecek, sen buna dayanabilecek misin? Yakın arkadaşların uzaklaşacak, görüşemeyeceksiniz. Biz mesela ayda bir görüntülü konuşuyorduk, o da denk gelirse. Gerekli ortamı sağlayabilecek misin? Dershane olur ki bence gitmeyin, çok saçma. Kütüphane olur, bu çok desteklerim. Tamam YouTube'dan ilerlerim diyebilecek çok fazla insan var. Bence de YouTube'dan ilerleyin. Ben hep öyle yaptım. Hiç de pişman değilim. Ama YouTube'dan oturup video izlersin. Bu çok problem değil. O soru çözme ritmini, düzenli sabah kalkayım, Masa başına oturayım, ders çalışayım ritmini kurabilecek misin? Yani daha önce bunu kurduysan, ben gerçekten çalışırım diyorsan tamam. Ama bu ortamı sağlayabilecek misin? En böyle çalışkanımız, en böyle kendini sürekli derse verenimiz bile bir bunalıyor, sıkılıyor, depresif dönemlerden geçebiliyor. Bunun için işte ortam bulmak, ortam yaratmak çok önemli. Gerçekten sizi üste taşıyacak, beraber ders çalışabileceğiniz ya da molalarınızda vakit geçirebileceğiniz insanlar var mı? Ya da bulabilecek misiniz? Bunlar da önemli. Her geçen gün daha da zorlaşıyor başarmak. Çalışırsanız tabii ki başarırsınız. Ama her geçen gün insanlar daha da YKS'nin taktiğini çözüyorlar. Sorularınız varsa aşağı yazabilirsiniz. Bu kadar da çok bir şeyim yok benim için. Psikolojiniz hazırsa ve uygun ortamı sağlayabileceksiniz. Bence kalın. Kalmak istiyorsanız. Tamam, şimdi eğer mezuna kaldıysanız, yani kesin kalmaya karar verdiyseniz kendinize diyeceksiniz ki şunu şunu yapacağım. Öncelikle kendinizi tanıyacaksınız. Geçen seneden biraz tanıyorsunuzdur. Ama tanımıyorsanız da tanımaya çalışacaksınız. Ben saat kaçta uyanırım? Kaçta uyanabilirim? Öyle 11-12'ye kadar evde yatmak olmayacak. Çünkü mezunsanız bağlayan bir şey olmuyor. Benim yattığım zamanlar oldu. Bir uyanıyorum saat 12-1 falan. Bu olmayacak. Bu konuda beni en çok bağlayan şey mezuna kaldığım insanlar vardı beraber. Beraber kütüphaneye gittiğimiz, plan yaptığımız, yarın 8'de şurada olacağız falan dediğimiz. Rutin. Rutin hayatımızın en büyük parçası olacak. Rutin oluşturacağız. Kaçta kalkacağım? Ya da mesela benim stabil şeylerim vardı. Günlük yaptığım şeyler. Uyanıyorum, kütüphaneye gidiyorum. Normal. Perşembe, cuma denemelerimiz oluyordu. Perşembe, cuma denemeye gidip oradan kütüphaneye gidiyordum ama uyanıyorum, kütüphaneye gidiyorum. Tamam. O an yapacağım şeyler var. Önce matematik çalışıyorum. Programımda ne varsa onu çalışıyorum. Ama stabil bir şekilde günlük Soner Ardıç'ın izlediği attığı tüm videoları izliyordum mesela tarih için. Adam zaten günlük video atıyordu. O gün Soner Ardıç saatim vardı. Oturuyorum. Soner Ardıç YouTube kanalına gidiyorum. O gün yüklediği bütün videoları izliyorum. Sonra ondan sonraki gün tekrar aynı rutin. Haftalık programımız olacak. Haftalık programımız, sonra rutinler. Ben koçluk yapmayı da düşünüyorum. Akademiye gir falan diyorlar, bu küçük parantez için. Akademiler oluyormuş işte. Bilmem ne akademi. Derece öğrencilerinden koç diyorsun. Oraya başvuruyorsun. Ben şu şu derece yaptım. Koçluk yapabilirim sizin adınız altında. O da işte seansı 1000 liraysa mesela 500 lirasını kendine alıp 500 lirasını sana veriyormuş. Ben o tarz bir şeye girmek şu anlık istemiyorum. Ama aranızda eğer benden koçluk almak isteyen olursa çok cüzi bir miktara koçluk yapabilirim. Eğer isterseniz Yani görüşebiliriz. Koçluk almak isteyen varsa benden. Geçen seneden temeliniz var mı? Az çok nasıl çalışacağınızı biliyor musunuz? Ya da nasıl çalışma tarzınız olduğunu biliyor musunuz? Hangi konularda hangi eksiklikleriniz var? Ve temelde hangi dersiniz kötü? Bence. Deneme çözün ve eksik analiz edin. Bunu herkes söylüyor biliyorum ama mutlaka eksiklerinizi güzel analiz edin. Öyle spesifik dersler belirleyin. Ve çalışın. TYT'yi hani çok kasmayın. Halledersiniz. Geçen seneden temeliniz varsa. Temeliniz yoksa da baştan herkes ne yapıyorsa onu yapacaksınız. Bir 11. sınıf ne yapıyor şu an? Oturursunuz. TYT'de analiz edersiniz yine. Matematik, TYT matematik soru bankası çözersiniz. Oturun ve TYT matematiğe çalışın. Yazın, bunu halledin. Şu 1-1,5 ayda Ekim'e kadar olsun ya. Ekim'e kadar TYT matematiği birazcık halledin. Ağustos, Eylül, Ekim. 3 ayımız var. 3 ayda çok rahat bitiririz. Hem bu 3 ay sizin için bir tempo başlangıcı olmalı. Yavaş yavaş düzen oturtturun. Temelde ben önce TYT matematik 1-2 ay verip çok güzel netlere çıkmanız gerektiğini, sonra oradan TYT matematik denemeleriyle, yani aslında TYT genel denemeleriyle AYT matematik ve tarih, sonra tarih biterse edebiyata geçebilirsiniz. Ya da hangi ders mesela geometri sevmiyorsanız geometriye, matematik sevmiyorsanız matematiğe yön vermemiz gerekiyor. Onu sevmeye çalışmamız. Aslında bir dersi yaptıkça seversiniz. Ama işte yapamadıkça da sevmeyip daha çok yapmamaya meyilli oluyoruz. Hayır. Üstüne gideceğiz ve yapacağız. Gerçekten şu an TM'den mezuna kaldıysanız ve kalmaya karar verdiyseniz lütfen çalışın. Çünkü yapabilirsiniz. Ben eski bir sayısalcı olarak gerçekten fiziğe ayrı, kimyaya ayrı, hele biyoloji. Yani o kadar çok konu var ki hem bunlara çalışıp hem matematiğe çalışıp yapıyorlarsa bizim sadece matematiğe yüklenerek çok büyük şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Kendinize inanarak başlayın. Çok da abanmayın. Yavaştan yavaştan. Yorulmadan, molalar vererek, mola verecek insanlar bularak. Çünkü hayatımın en güzel yılıydı. Gerçekten gezdim, tozdum, eğlendim. Her anı paylaştım zaten. Kanalımda vardır. Hem de ders çalıştım, hem de başardım. Bazen şaşırıyor insan. Çevremde çok söyleyemiyorum. Hani başaranlar var, başaramayanlar var. Çok da egoist gibi gözükmek istemiyorum. Hani ayrıca ilk 500'üne 100 yapanlar var. Türkiye birincisi mesela benimle aynı okuldan mezun falan. Bu seneki. Yani hani öyle diyenler de olacak diye bir şey diyemiyorum ama vay be diyorum. Çünkü aslında o kadar da şey yapmadım. Hani kafayı masanın başından kaldırmadım. Tabii ki de kaldırmadığım günler oldu. Ama Mutsuz geçirmedim. Yani ders çalışmak mutsuzluktur diye algılanıyor ya bazen. Bazen de hepimiz, kimse kafasına silah dayayarak oturmak, zorla bir şeyler yapmak istemez. Ama benim için çok zevkliydi. Sorumluluklarımı bilerek çalıştım. Gezdim tozdum da. Bazen oldu çok yorgundum. 2 saat dışarıda çimlerde oturdum kütüphanenin önünde. Bazen oldu işte ne bileyim okula ziyarete gittim. Başka yerlere gittim. Hele seçim gününde mesela bir arkadaşımın evine gittik biz. O gün bütün gün hiç ders çalışmadım sanırım mesela. Belediye seçimlerinde. O kadar güzel bir gündü ki benim için. Böyle bir tane kafe var bulunduğum şehirde ve Türkiye'nin en büyük çalışma yeri olarak mı? Ne? Kafe bilmiyorum, şuraya koyarım. Türkiye'nin en büyük bir şey diye adlandırıyor kendini ve ilk defa oraya gitmiştim. Seçim günü olduğu için mi? Kütüphaneler kapalıydı. Oraya gitmiştik kafede. O kadar güzel bir yerdi ki ama hiç ders çalışmadım orada. Yani 5 dakika video izlemişimdir belki. Sonra kahve aldık. Dışarı çıktık. Kahve içtik. Oradan o arkadaşımın evi çok yakındı. Oraya gittik. Bir sürü şey yaptık. İşte blackjack oynadık. Tavla oynadık. Kum torbası vardı. Ona iki vurduk. Oturup muhabbet ettik. Yemek yedik. Yani o gün belki hiç ders çalışmadım. Vicdan azabı çektim mi? Belki çekmişimdir. Ama o öyle günler de olacak ve onlara da çok ihtiyacımız var. Yeter ki sorumluluklarımızı bilelim. Ondan sonraki gün çalışmaya devam edelim. Dün molamı verdim, bugün çalışmalıyım diyebilelim. Yapabilirsiniz çok rahat bir şekilde. O kadar inanıyorum ki yapacaksınız yani. Yeter ki isteyin ve çabalayın. Hoşça kalın.